Selam YouTube. Bugün yine Minecraft'tayız. Bakın normal inek görünümü böyle değil mi? Evet, bir tane daha inek burada möğlüyor. Bakın normal koyun da şurada. Neyse, ben buna geçmeden önce size şu yumurtaları göstermek istiyorum. Bakın her yumurta görünümü değişti. Eli yani huzur veren değişti. Kedi değişti. Deve değişti. Panda bakın çok güzel benziyor. Papağan da burada. Bakın papağanı koyalım, hiçbir değişen bir şey yok. Panda da öyle. Deve de öyle. Kedi de öyle. Huzur veren de böyle. Sadece yumurta görünümleri değişti. Bakın yavaş yavaş hepsine bir bakmaya çalışalım. Kabus. Bunu kimse sevmez oyunda. Hı. Bakın Enderman hoşuma gitti biraz benim. Bakayım başka. Zombim var. Şu galiba kaplumbağa olması lazım. Evet. Şuradan bir uzaklaşalım. Çok ses var. Evet. Şuraya koyalım. E, koymaya gerek yok zaten. Baksa aynı kaplumbağa. Sadece yumurta değişti. Zombileşmiş piglin diyor. Aynen öyle. Bakın şurada zaten magma güzel gözüküyor. Bakın. Yine ses olacak. Şöyle gidelim. Bak kar golemi de güzel yapmışlar. Demir golem yok galiba çünkü o çağrılmıyor, evet. Yok, çağrılıyor çağrılıyor, doğru. Şöyle bakalım. Aynen öyle. Dediğim gibi değişen bir şey yok. Sadece yumurta şekli değişti. Katıra bakın, ata bakın, çok güzel. Koklayıcı bu neydi? Sniffer'da değil mi? Aynen. Çok bir işe yarayan bir şey değil. Bence çiçek çıkarsın. Bakın. O zaman yeni güncelleme, yeni bir özelliğe geçelim. Evet, mesela önceden domuzlar böyle görünmüyordu değil mi? Veya inekler. Veya tavuklar. Kurdu deneyeceğim. Kurt normal olabilir. Aa, bakın kurt da değişmiş bu biyomda. Her biyoma göre kurtlar, domuzlar, tavuklar, inekler böyle değişebiliyor. Şurada deneyelim. Belki burada değişir. Biyom farklı. Bakın normal biyomda böyle gözüküyorlar. Bir de şuraya bir gidelim. Burası farklı bir biyom çünkü. Bakın bu biyomda da daha deminki gibi aynılar. Ve mesela şu tavuklar yumurtlayınca yumurtaları şöyle oluyor. Kahverengi çıkıyor ve gördüğünüz gibi aynı cinsten veriyorlar. O zaman başka bir biyoma geçelim. Mesela şu an kar biyomundayım değil mi? Domuz çağırdım, bakın farklı renk inek, farklı renk tavuk, farklı renk kurt, kurt, kurt da farklı olması lazım. Biraz uzaklaşalım. Hatta şöyle gidelim. Kurt burada normal gözüktü. Allah Allah. Kurtun da değişik varyasyonu olması lazım yani. Galiba o başka bir kar biyomu için geçerliymiş. Onu da bakarız ya, sıkıntı yok, vaktimiz bu. Bir tane daha koyalım. Aynen öyle. Bakalım buradaki tavuğu bir daha gösterelim size. Hemen onun da yumurtasına bir bakalım. Mavi yumurta.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın bir tane çıktı. Şunu da atsam yine aynısı çıkar mı? Aha bak. Farklı biyomlar çıktı. Bunlar büyüsün de bir şey yapalım. Burada bir tane de köy varmış. Bakın buraya koysam yine. Yok, olmadı. O zaman başka bir biyoma geçeyim şu kurt için. Çok da uzaklaşmadım. Bakın hemen burası. Köyde zaten şurada kalıyor. Bakın kurtlar böyle görünüyor. Bu hangi kar biyomun olduğu göre değişiyor diye biliyorum. Bu biraz daha beyazlaşıyor veya böyle olabiliyor. Bakın kurtlar böyle. Bunlar yine aynı. Bunlar farklı varyasyon yok ama kurdun yedi sekiz tane var diye biliyorum varyasyonu. Bunların hepsinin açıkçası nasıl olur tam bilmiyorum ama kurtlar değişiyor işte böyle arkadaşlar. Evet, şu an çok güzel bir biyoma denk geldim. Bakın hem kiraz yaprakları var. Yeni şey, gelen şeyi göstermek için. Bakın burada arkadaşlar dökülen yapraklar var. Bunları şöyle toplayabiliyoruz. Hemen bir game mode'dan çıkayım. Evet, game mode'dan çıktım şu an. Bakın arkadaşlar bunları toplayalım hemen. beş tane içine bir stack falan geliyor yani. Envanterimize şöyle hemen hızlı bir şekilde toplayalım. Bakın bir stack oldu bile. iki stack oldu. Bunlar yeni güncelleme ile beraber yakıt olarak kullanabiliyorlar ve bu, bu olay çok güzel oldu. Yani kömürün işlevi artık meşaleden <laughs> dışına çıkacak. Yani meşale dışında işimize yarayacak diye düşünmüyorum. Hemen atalım. Bakın arkadaşlar. Yarım doldurmada bir tanesi gidiyor. İki tane yakıtta bir tane eti pişirebiliyor. Bu çok iyi oldu açıkçası. Hemen şöyle gidelim. Şu kiraz ağaçlarına bakın ya. Bakın bunlarda da pembe var. Bunlar da hemen toplanıyor ya. Pembe yapraklar güzeldir. Sonra olursa bunlar yakıt olarak kullanılıyor mu diye. Hayır, bunlar kullanılmıyor. Bakın arkadaşlar. Yine yapıyor. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Şu harika manzara eşliğinde. Hatta arkamızda dönelim. İzlediyseniz ve beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayınız. Like atmayı unutmayınız. O zaman herkese iyi günler dilerim.